iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinin dokuzuncu haftası, yarın sekiz maçla başlayacak. Dünya Kupası Avrupa elemelerinde dokuz haftanın programı şöyle: yarın, D grubu yirmi Azerbaycan İzlanda yirmi iki kırk beş Fransa Ukrayna F grubu yirmi Ermenistan Macaristan yirmi iki kırk beş İrlanda Portekiz I grubu yirmi Norveç Estonya yirmi iki kırk beş Moldova İtalya K grubu yirmi iki kırk beş Andorra Arnavutluk yirmi iki kırk beş İngiltere Sırbistan on dört Kasım Cuma A grubu yirmi iki kırk beş Lüksemburg Almanya yirmi iki kırk beş Slovakya Kuzey İrlanda G grubu yirmi Finlandiya Malta yirmi iki kırk beş Polonya Hollanda L grubu yirmi iki kırk beş Cebelitarık Karadağ yirmi iki kırk beş Hırvatistan Faroe Adaları on beş Kasım Cumartesi B grubu yirmi iki kırk beş İsviçre İsveç yirmi iki kırk beş Slovenya Kosova C grubu yirmi iki kırk beş Danimarka Belarus yirmi iki kırk beş Yunanistan İskoçya E grubu yirmi Türkiye Bulgaristan yirmi Gürcistan İspanya H grubu yirmi Kıbrıs Rum kesimi Avusturya yirmi iki kırk beş Bosna Hersek Romanya J grubu on yedi Kazakistan Belçika yirmi Liechtenstein Galler.